Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut Bulut. Sizlerle bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, zaten arkadaşlar başlıkta anladınız. Nasıl video yapacağımızı arkadaşlar başlıkta çok güzel bir şekilde anladınız. Sizlerle bugün arkadaşlar bugün arkadaşlar YouTube'a yüklenen videolar yani arkadaşlar nasıl video yüklediyseler yani arkadaşlar Minecraft için şehir arkadaşlar, Ferited'in şehri, Ferited modu arkadaşlar. Onları hepsi teker teker izleyeceğiz ve yorum atacağız arkadaşlar ve videoları beğeneceğiz. Beğenrseniz like atacağım, beğenmezseniz dislike atacağım arkadaşlar. Sizler arkadaşlar lütfen videomuza geçin arkadaşlar. Aşağıdan kanalımıza abone olup ve like atarsınız arkadaşlar. Çok sevinirim. Yorum atmayı kesinlikle kesinlikle mutlu olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar çok özür dilerim arkadaşlar. Bayağı bir zamandır arkadaşlar video yapmadım. Yapmadım ama biraz pişman oldum arkadaşlar.
Dünleri sensiz büyüttüm gülleri, derledim topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim.
Videomuzu hiç uzatmadan arkadaşlar geçelim. Evet arkadaşlar şu an girdim. Ve arkadaşlar yazacağız arkadaşlar. Çok merak ediyorum arkadaşlar neler çıkacağını cidden arkadaşlar. Cidden çok merak ediyorum şu an. Ferit'ten başlayalım. Ferit mod paketi iki bin yirmi bir arkadaşlar. Evet ben çıktım. Ferit'in arkadaşlar kullandığı modları indirme linki. Basalım bakalım arkadaşlar ya. beş tane mod arkadaşlar. Ferit'te arkadaşlar normalde beş tane mod olması arkadaşlar imkansız yani. beş tane mod arkadaşlar bence yok yani bunda. Şöyle kaldıralım şunu yukarı. Şimdi YouTuber'ın arkadaşlar Minecraft modları. Şu arkadaşlar en çok izlenmiş. Şuna bir bakalım arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ferited mod paketi nasıl izlenir onu göstereceğim. Modları gösteriyor mu? Ferited Map, Ferited mod paketi.
Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte mod paketi ve map tanıtacağım size.
Selam kardeşim. Evet. Lan bu şehir benim değil mi lan? Evet benim şehir arkadaşlar. Bakalım.
Arazi yüklendi. Oldu. Tatam. Şu an F on bire alırsam oyun kasacak ama kassın, bir şey olmaz. Bakın gençler, Bugatti. Yani Bugatti dedim ya, ben körüm galiba. Lamborghini.
Ben arkadaşlar birkaç tane video izlemiştim YouTube'dan. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. YouTube'a girelim şöyle. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar çok iyi anlayacaksın yani. Ferited şehir linki. Basalım şöyle bir. Ben çıktım. Bakın Minecraft modları. Aldım.
Şimdi size çok iyi göstereceğim. Dur, nerede o? Map'ta oynamak isterseniz açıklamada. Heh. Şimdi arkadaşlar bakın. Basalım. Ne oğlum ya? Bak, bak arabalar gördüğünüz gibi arkadaşlar orada, bakın arkadaşlar şöyle size bir şeyle göstereyim, bakın arkadaşlar arabalar burada. Ve burada da arkadaşlar arabaları var zaten. Yani bu bulmuş arkadaşlar, bakın hepsi nasıl şey yapmış arkadaşlar, izlenme kaldırmış dedim. Arkadaşlar bakın. Ben koydum videoyu, şehri. Zaten ben yazdım arkadaşlar. Şehri ben yaptım dedim. İndirmiş arkadaşlar, yani yaptım ben linkini koydum. İndirmiş, buraya koymuş arkadaşlar ve bu gidip arkadaşımız indirmiş ve ferited Map diyor. Arkadaşlar şu an hiç kimseye bir şey demiyorum. Video çok güzel olmuş arkadaşım. Cidden ben çok videoyu beğendim. Like bile attım. Kanalımda abone oldum. Arkadaşlar yani böyle yapmayın arkadaşlar. Bir şekil yapacaksınız arkadaşlar, kendiniz yapın ve öyle yükleyin. Yani öyle daha çok izlenme kazanacaksınız arkadaşlar. Yani izlenmek için yaparsınız arkadaşlar. Bunu cidden yapmayın abi. Şu an benim bu video büyük ihtimal izlenmeyecek. İzlenmeyeceğini hiç üzülmüyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar yapacağınız şekil arkadaşlar kendiniz yapın ve onu yükleyin arkadaşlar. Öyle cidden arkadaşlar cidden ama cidden çok güzel olacak. Ben şimdi bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Map'a girelim şuradan. Yani arkadaşlar böyle yapmayın. Ben size şehri veriyorum, indirin. Ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Şehri isterseniz yıkıp kırın, patlatın. Ama arkadaşlar video yapacaksanız, yani ferited şehir yapacaksanız arkadaşlar böyle yapmayın ya. Lütfen arkadaşlar, üzülüyorum. Size üzülüyorum yani. Neyse evet. Ferited Map dosyaları. Bakın benim adlarım yazıyor arkadaşlar. Çok merak ettim. Ben arkadaşlar normalde o zaman yüz elli abone olmak istedim. Ferited arkadaşlar yüz elli abone olduk dedim. Bakalım öyle bir şey mi? Şimdi belli olacak arkadaşlar. İndirelim. İndi mi? İnmedi mi? İndi. Gelelim arkadaşlar şimdi şuraya. Basalım, hiç ayıkmayacağım dosya falan arkadaşlar. Ferited Map. Tamam. Bunu arkadaşlar ben oyuna girdikten sonra denerim. İkinci kez indiririm arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar benim adı yazacak mı? Çünkü ben arkadaşlar normalde indirdiğimde Ferited arkadaşlar yüz elli abone oldu. Yani giderken arkadaşlar bakın ben zaten linki verdim size, oradan gidip bakarsınız. Ferited arkadaşlar yüz elli abone olursa arkadaşlar bu şekilde size vereceğim demiştim. O, o adını da öyle yazdım arkadaşlar. Yani uydurmadım başka bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir şey bulduk yani, yakaladık yani onları. Ve cidden arkadaşlar çok beğendim ben bunu. Kanala abone oldum, like attım. Şekeri yaptığın için, tanıttığın için arkadaşlar, tanıştığın, tanıştırdığın için sana çok şey ettim. Yani böyle. Arkadaşlar bitmedi. İzlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım başka nasıl şeyler var.
Ferited mod. Aha. Bir şey daha yakaladım arkadaşlar, bakın. Bu normal arkadaşlar, bakın. Bu tapet bak. Ferited modu nasıl yapılır? Minecraft ferited şehir zengin fakir modu. Arkadaşlar galiba adımı da kopyalamış. Bakalım şuna şöyle bir gel abi. Arkadaşlar videoyu cidden çok seviyorum sizi yani. Böyle yaptığınız arkadaşlar hep like ediyorum. Ama arkadaşlar böyle yapmayın. Cidden arkadaşlar. Bu değil oğlum, bu olamaz. Benim arkadaşlar kanal kanal resmi diyecektim arkadaşlar. Küçük resmimi almış. Bakın bu böyle, bunu ben yapmıştım arkadaşlar. Bu ferited modu. Şimdi size göstereceğim zaten arkadaşlar. Sonra bulayım şunu oğlum. Nerede bu ya? Ha evet, bakın arkadaşlar. Hep aynısı. Bir de adım bile kopyalamış arkadaşlar. Bakın. Kopyalamış değil mi? Ferited mod paketi Minecraft zengin fakir. Umarım şey etmemiştir yani. Yok, özür dilerim. Ferited modu tamam. Özür dilerim, benim yanlışım. Ama arkadaşlar benim şeyimi tutmuş. Bakalım.
Arkadaşlar Ateş şu an görüyorsunuz kimin şehrindeyim, kimin burası kimin evi görüyorsunuz, hatırlıyor Creeper
Telefon var mı ya? Arkadaşlar telefondan birisi arkadaşlar şehir yapmış, cidden çok güzel olmuş.
çünkü bıraktı bu şehri.
Güzel olmuş yani. Evet arkadaşlar böyle. Sonra arkadaşlar kanal resmi almış. Çok özür dilerim. İzlemeye devam. Ama arkadaşlar cidden arkadaşlar böyle yapmayın abi bak. Çok üzülüyorum arkadaşlar böyle yaptığını. Telefondan arkadaşlar oğlum ben pis çıktım ya. Bakın arkadaşlar hep kopyalamışlar. Yani bunu ben önünde gene görmüştüm arkadaşlar. Bakın kopyalamışlar, yapıştırmışlar arkadaşlar ya. Kardeşim kendiniz yapın ya. Kendiniz yapın arkadaşlar, daha çok zevk alacaksınız, inanın bana. Harita şekil linki, evet. Harita pakete girelim bakalım. Yani böyle arkadaşlar. Bakın bunu gene kopyalamışlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Deşin gördü, kendin gördüm. Damur atmadı. Arkadaşlar benim bu kanalda arkadaşlar içeriklerini Size göstermem gereken arkadaşlar bir şeyler var yani gene. Aklına şey arkadaşlar, bunu yapan kişi hakkında kişi arkadaşlar Primes normalde. Bak şimdi ben arkadaşlar en çok sevdiğim YouTuber'lar arkadaşlar, yani benim için arkadaşlar yani hani Ferite çekirler arkadaşlar, öyle şeyler yükleyen arkadaşlar. Arkadaşlar Seka Game ve Halicik T V'de arkadaşlar, ama Halicik T V bir ara kayboldu, ben de bilmiyorum artık ne olduğunu. Halicik T V arkadaşlar çok güzeldi. Arkadaşlar size şu an bir arkadaşımızın yine göstereceğim. Yani ben bu arkadaşımı cidden çok seviyorum. Size göstereceğim arkadaşlar. Ona da bir şey atacağım arkadaşlar. Çünkü size böyle yorumda yazın arkadaşlar, belki anlamadım. Evet arkadaşlar, Tarık Bulut. Bak kardeşim, seni çok seviyorum. Sana aboneyim. Videolarına like atıyorum. Evet, atmamışım. Burada attım arkadaşlar şu an. Ama arkadaşlar bakın. Tarık Bulut. Bu benim arkadaşlar bakın. Bence şu an arkadaşlar üzülmüyorum. Videolar arkadaşlar çok güzel oluyor. Sakın bana kızmayın arkadaşlar. Dislike bu video için atmayın. Arkadaşlar kanalınız çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar ben bu kanalı çok beğendim. Ama kardeşim bak. Bir kanal açarsan kardeşim kendin için yapacaksın yani. Ben arkadaşlar kanal açtım yani. Mesela ben bir kanal açtım arkadaşlar. Ben Ferited'im diyeceğim yani. Herkes gidip yoruma sen Ferit edilsin, gerçek Ferited bu diyecekler yani. Öyle arkadaşlar yani. Kendi kanalı açarsanız, kendi kanalınızı açarsanız arkadaşlar kendi kanal olarak açın. Kendi kanalınızı arkadaşlar kendi şeyler yapın arkadaşlar. Bakın ben burada ne kadar uğraştım arkadaşlar. Altı YouTube kanalı resmine gelelim. Yani arkadaşlar bir insan video yaparken arkadaşlar kendisi olarak yapsın. Fandım abi konuşarken. Yani arkadaşlar ben burada ne kadar uğraştığımı göstereceğim size. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Efe'nin şeyi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada ne kadar uğraştığım şeyler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yemek verdiğim videolar burada arkadaşlar bakın. Yani kendimi hepsini kendim yapıyorum arkadaşlar yani. Böyle gördüğünüz gibi. Size arkadaşlar tavsiyem bu. Tarık Bulut tamam, beni çok seviyorsun. Ama gidip kendi şeyini yapsan çok mutlu olurum senin için. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı like atarsanız çok sevinirim. Siz çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay, sizi öptüm. Yorumlara atın.